Oğlum sen gerçeksen bu kim? Ben nereden bileyim? Allah Allah. Bana sorma, ben de bilmiyorum. O zaman saldırak. Ahaha, ahaha. Ne gülüyorsun lan? Titan Spikerman delirdi, sinemalarda. Sanki sen yapabiliyorsun da konuşuyorsun. Dostumu tek bırakamam. O yüzden. Bunun tadına bak. Ah bunu göğsüme değil de kafama atacaktın. O zaman yardıma geldim. Ah kafam. Lan. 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 Al lan bunu. Getiriyorum he he.
I. Dur artık.
Ne oldu lan sana?
Meslek sırrı.
Aferin de. Oh be. Hoca geldi. Günaydın çocuklar. Günaydın hocam. Çocuklar bu Titan'ı benzeyen şey de kim? Hocam benim. Psikopat kardeşim, kıyametin bekçisi. Öyle isim mi olur? Öhüm bugün yeni bir çocuk gelecek biraz sonra. Lan. Kalkanlarınızı açın çocuklar. Hocam benim yok. Kaç o zaman ne bekliyorsun? Allahu Ekber. Öhüm iyi misiniz? Sizce hocam? Titan korktu herhalde, kapatmıyor kalkanı. Bu ne la? Aldım. Lan at onu. Titan Spikerman seni biraz iyileştireyim. Sağ olun hocam. Geldim. Ne kadar sürdü yol? Bilmiyorum saymadım. Selam birinci ajan. Selam ikinci ajan. Titan Computerman 2 ila 3 bölüm durabilir. Tamam da bir müdüre sorarım kaç bölüm kalacağını. Tamam bay. Çocuklar zilin çalmasına az kaldı. Bekleyebilirsiniz. Titan Spikerman bu ne hal? Seni iyileştireyim. Çok sağ ol. Rica ederim. Çocuklar zil çaldı çıkabilirsiniz. Devamı için 10.